Bu güzelliği duyuralım ve evet gündem oldu. Kendinizi kocaman alkışlayabilir misiniz lütfen? Ve kıymetli rektörlerimiz bu yaz gününde, pazar gününde bizleri yalnız bırakmadılar, buraya geldiler. Bizler istiyoruz ki sayın rektörlerimiz ve ilçe belediye başkanlarımız bu güzelliğe, bu sahnede şahitlik etsinler lütfen diyoruz. Ve sizleri sahneye davet ediyoruz sayın rektörlerimizi, sayın ilçe belediye başkanlarımızı. Adımız Ankara bugün efendim. Ve burada da 120'den fazla esnaf odamızın birlik başkanı olan ve Türkiye Şoförler ve Otomobilciler Federasyonu Genel Başkanlığı'nı tarihi bir oyla kazanan Sayın Başkanımız Mehmet Yiğiner'i de alkışlarla sahneye davet ediyoruz tebriklerimizle. Ve Ankara Kent Konseyi Başkanımız Sayın Halil İbrahim Yılmaz'ı da bizlere yardımcı olması için Sayın Başkanımızı sahneye davet ediyoruz efendim. Evet, Ticaret Odası Başkanımızı da efendim lütfen, Sanayi Odası Başkanımız buyurunuz Sayın Başkanım. Ankara Barosu Başkanımız efendim sizleri de sahneye arz ediyoruz. Bugün adımız Ankara efendim, kurumlarımızla, temsillerimizle ama hepimizin adı Ankara.
Sanatçılarımızla alalım. Volkan Bey ile Selçuk Bey, Arzu Balkan'ı. Sayın Başkan, Sayın Bakan, Başkan, Eczacılar Odası'ndan Veteriner Hekimler Odası'na, Mimarlar Odası'ndan Hekimler Odası'na, Tabipler Odası'nın önceki dönem başkanına kadar neredeyse bütün meslek odaları artık yönetim kurulunda temsil ediliyor. Hepsine lütfedip kabul ettikleri için şükranlarımı arz ediyorum. Rektörlerimiz, belediye başkanlarımız, büyükelçilerimiz lütfettiler, danışma kurulu üyelerimiz kabul ettiler. Basın camiasında da Fevzi Bey kabul etti. Onu da lütfederse buraya Selçuk Bey'le beraber alalım. Büyükşehir Başkan Vekillerimiz ve Büyükşehir Meclis Başkan Vekilimiz ve AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanlarımız da alırsak çok mutlu oluruz. Burada tabii herkes lider. Ağabeyimiz, bize çok deneyim paylaşan Merkez Bankası Başkanımız Durmuş Yılmaz ağabeyimizi de alırsak Sayın Büyükelçilerimizle beraber. Birten Gökyay ameliyattan çıktı geldi, biliyor musunuz başkanım? Kendisi oturuyor orada şimdi. Ve Fethi abi nikah kıyarken şiirsel bir konuşma yapıyor. Uygun görürseniz Fethi abiden bir cümle alıp bir de Ali Haberal hocamdan birer cümle alıp böyle toparlayalım diyorum müsaadeniz olursa.
Çok değerli Kent Konseyi'nin Genel Kurulu'nun üyeleri, sivil toplum kuruluşlarının başkanları, üniversitelerimizin rektörleri, çok değerli protokol, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet'in ilçesi Yeni Mahalle'de sizleri misafir etmekten onur duyduğumu belirtmek isterim.
Kent konseyleri ülkenin kaderini hem genel idarede hem yerel idarede kaynakların verimli kullanılmasında, kentlerin sorunlarının çözülmesinde bugünkü yasalarımıza göre en önemli oluşumlardan biridir. Siyasi partiler demokrasinin vazgeçilmez unsurlarıdır ama aslında sivil toplum kuruluşları demokrasiyi güçlendirecek olan tek kuruluşlardır. Sivil toplum kuruluşları eğer yerel yönetimlerin ve genel yönetimin doğru yaptıklarını alkışlayabiliyorsa, yanlış yaptıklarına cesaretle karşı çıkabiliyorsa, kentlerin ve ülkenin sorunlarına hiç kuşkusuz doğru şekilde teşhis koyuyorlarsa görevlerini yapmış, demokrasiye güç katmış olurlar. Ankara, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyetimizin başkenti emaneti bize. Ankara'dan bir kıymık koptuğunda hepimiz karşı çıkabiliyorsak, Ankara'ya güzel bir şey yapıldığında hepimiz alkışlayabiliyorsak, o zaman Ankara'ya karşı görevimizi yapmış sayılırız. Kent Konseyimiz, Ankara Kent Konseyi Türkiye'nin en önemli kent konseylerinden biri. Çok iyi yol alıyor. İnşallah bu genel kuruldan sonra da daha güzel Ankara'nın sorunlarına hem yerel yöneticiler hem genel yöneticiler hem de kent konseyi sivil toplum kuruluşlarıyla beraber sahip çıkacağız ve Ankara ilelebet Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkenti olarak kalacaktır.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Mansur Başkan'ın da önerisiyle kent ombudsmanlığı için de bir önerge topladık. Kentin üstadları, deneyimli insanları kent mevzularında bize hakemlik yapacaklar, ortak politika geliştireceğiz. Onu da ilan etmek isterim. Biraz sonra Yürütme Kurulu, İstişare Kurulu ve Danışma Kurulumuzun çok değerli temsilcilerini sizlerle paylaşacağız. Bir milli takım lütfettiniz, bizi onurlandırdınız. Bütçesiz çalışıyoruz ama bu onur bütçeden daha değerli. Lütfedip bu karaya girmeniz hiçbir parayla ifade edilemez. Ali Haberal Hocam da akademi adına birkaç cümle. Siz de şahit misiniz bu katılımcı kültüre? Gülşah Hanım parti adına değil ama bileşenler adına burada biliyorsunuz. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ali Hocam buyurun.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Kent Konseyi'nin Sayın Başkanı, değerli katılımcılar, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün Ankara'nın, Türkiye'nin gücünü birlikte gösteriyoruz. Bu organizasyonu gerçekleştiren başkentimizin gelecekte Türkiye Cumhuriyeti var oldukça ülkemize önemli katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Emeği geçen herkese tüm üniversiteler adına çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Mansur Başkan'ın da önerisiyle lütfedip Onur Kurulu üyeliğini kabul eden, bu kent konseyini himaye etme iradesi koyan Eski Başbakan Yardımcımız Murat Karayalçın, Ankara Büyükşehir Belediyesi önceki dönem başkanımız, Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'nda toplumun her kesiminin büyük saygısını kazanan Mustafa Tuna Başkanımız ve Koç ailesi adına Koç Holding'in 100. yılında Ankara hizmetlerine katkı yapacağını iradesiyle Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Koç, Ruşen Keleş hocamız, İlhan Tekeli hocamız ve bu kentin en değerli markalarından Mehmet Haberal hocamız da onur